Bir tanem kaç dakikaya çıkıyoruz? Bir tane on dakikaya çıkarız. Şimdi normal on dakika mı yoksa Dünya Kupası Türkiye Brezilya final maçı oynuyoruz. bir sıfır öndeyiz, dakika seksen. Öyle on dakika mı? Allah nasılını bilemem, sadece on dakikaya hazırım hayatım. Tamam hadi çıkalım hadi. Hadi çıkıyor muyuz? Hayatım on saniye geçti daha. Tamam bekliyorum, hadi çıkalım hadi. Allah Allah. Hadi kaç dakika var? Ya on dakika dedim ya. Hadi konuşacağını yapsan şimdi bitti. Hadi çıkıyoruz, hadi çıkalım. Hayret bir şey ya. Hadi çıktık hadi. Çıldıracağım ya. Ben çıkıyorum, geliyor mu? Hadi. Ya sıkıştırmasana beni, on dakika dedim. Hadi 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 hadi. Ya hadi hadi deyip durma, bir sussana. Allah belanı versin, hadi gidelim, hazırım hadi. Bak on dakika değil bir dakikada hazırlanabiliyormuşum. Ya iyiyim ben böyle anne. Bak kızı da geliyor Neriman teyzenin, böyle çıkılır mı?
Ya gelirse gelsin abi.
Ha çağırayım da gelsin. Aykut bak kimler gelmiş, gel.
Neriman teyze hoş geldiniz. Küçük hanım kızınız galiba.
Ben şu tabağı alttaki öğrencilere götüreyim. Yazık kokmuştur, canları çeker. Buyurun yavrum buyurun hadi. Arkadaşlarına yersiniz. Tabağı boşaltın. Yok yok teyze onlar yemez. Tabak kalsın. Çok sağ ol. Çok teşekkür ederim.
Summertime, summertime. Niye kardeşlik varken şapboru şopboru.